Götürün.
Ee, yer, e, e, bugün yerde lav var oynayacağız.
Evet arkadaşlar, kısaca anlatayım. Yerde lav var oynayacağız. Evet, hadi başlayalım.
Evet, ben diyeceğim ki yerde lav var. Beşe kadar sayacağım, sonra kaçacaksınız, tamam mı? Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hadi.
Abone olmayı unutmayın.
Söylüyorum.
Ya abonemiz olsun para.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. İsmail yandın İsmail.
İsmail buraya gel.
İsmail buraya gel.
Buraya gel. Buraya gel.
Ama başladığını bilmiyordum valla.
Öyle değil. Hadi bir daha. Gelin ortaya toplanın.
Ya ama ya.
Ortaya toplanın.
Ya ama başladığını Ecrin yerde lav var dediğinde gel, ben seni kucağıma alacağım.
Te. Başlıyoruz.
İsmail dur.
Bekle Ecrin.
Seni kucağıma alacağım.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Rabia yandın.
Rabia gel.
Gel gel gel.
Ya ama ben bilmiyordum başladığını.
Gel. Video çabuk.
Lütfen.
Arkadaşlar ben ebeyim.
Gel. Gel buraya dur burada.
Hadi geç Ecrin. Hadi ortaya toplanın. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Yok, o zaman gelin tekrardan. Yanan yok.
E ben burada bekliyorum ya.
Şimdi yandı.
Sen daha bana.
Ortaya
Abone olmayı unutmayın.
Ya İsmail asla seni bir daha videoya sokmayacağım.
yerde lav var.
Asla buraya yazıyorum. Bir daha yap aynı hareketi.
Ecrin'le Rabia yandı.
Aa çıkar çıkar. Yapma.
Geç.
Yağmur yan.
Ki.
Ama Ecrin yerde lav var dedim.
Hayır yanmadı.
Yerde lav var dedim, sus.
Yanmadı Betül. Sen ben gördüm bak oraya çıktı.
Yerde lav var. Bir, iki. Şimdi biraz daha uzaklaşalım.
Tamam mı?
İnelim.
Ben seni bilmiyorum.
Resul ya.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Resul yandın. Kazanan Yusuf oldu.
Alkış. Ecrin gel videoyu bitir.
Arkadaşlar e, lütfen e, videomu sizi gettiler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Hem de
Senin yüzünü ben videoyu olma.
ediyorum. Bye bye.
İsmail.